Yağmur yağdı sevdiğim, ıslandı yer. Kara bulutların ardında güneş gülümsedi, ondandır alnımdaki ter. Seni düşünüp sevdiğim yazmak, cılız bir lamba ışığında geceler. Çıktım sokağa, elimde bir sigara, birader bir çay ver, üç de şeker. Günler geliyor aklıma, eski günler, yakışırken güzel yüzüne bu tebessüm, gül bahçesinde hayat bulur yeniden renkler. Bakarken gözlerine bu şair hep senden bahseder. Şarkı yaptım, şiir yaptım seni, senin için daha neler, neler. Cennetten bir bahçedir belki seni ruhumda yaşattığım yer. İşte böyle sevdiğim, yazdıkça tükendi kalem ve de defter. Baktığında ne görüyorsun deseler, o gözler derim sanki denizler. Bir ressam olsaydım eğer, maviye boyardım ki o gözler, sanki çiğ yağmış menekşeler. Güzel sesli o kuşlar olurdu sevdiğim, renk renk kelebekler. Sevmedin beni, sevseydin kucağında en güzelinden bebekler. Bir karanlığın içinde ışık gibi uzaklarda sevgili beni bekler. Yazıyorum, yaprakları hışırdatan bir rüzgar eser, savrulur içimde yanan ateşten geriye küller. Bir evimiz olsun seninle, bahçesinde güller, güller, güller. Yağmur yağdı sevdiğim, ıslandı yer. Kara bulutların ardında güneş gülümsedi, ondandır alnımdaki ter. Seni düşünüp sevdiğim yazmak, cılız bir lamba ışığında geceler. Çıktım sokağa, elimde bir sigara, birader bir çay ver, üç de şeker. Günler geliyor aklıma, eski günler, yakışırken güzel yüzüne bu tebessüm, gül bahçesinde hayat bulur yeniden renkler.
Bakarken gözlerine bu şair hep senden bahseder. Şarkı yaptım, şiir yaptım seni, senin için daha neler, neler. Cennetten bir bahçedir belki seni ruhumda yaşattığım yer. İşte böyle sevdiğim, yazdıkça tükendi kalem ve de defter. Baktığında ne görüyorsun deseler, o gözler derim sanki denizler. Bir ressam olsaydım eğer, maviye boyardım ki o gözler, sanki çiğ yağmış menekşeler. Güzel sesli o kuşlar olurdu sevdiğim renk renk kelebekler. Sevmedin beni, sevseydin kucağında en güzelinden bebekler. Bir karanlığın içinde ışık gibi uzaklarda sevgili beni bekler. Yazıyorum, yaprakları hışırdatan bir rüzgar eser, savrulur içimde yanan ateşten geriye küller. Bir evimiz olsun seninle, bahçesinde güller, güller, güller.